Neyi dediniz? iki mi? ikiyi.
Aa iki dinledin mi sen?
E, en iyi katliam en iyi katliam sizce hangisi?
Kanka bence birincisi ya.
Bence bir. bir, üç, iki bence.
En samimisi bir ya.
Oğlum sen on ay önce de mi yayın açmıyordun?
Evet.
Bence dört mü? Oğlum dört çıkma. Ha.
dört yok.
Daha dur.
<laughs> Dur tamam dur, onu da unutmayalım dur. Demek ki eski şarkılara girdiysek bu, bu da benim bestelerimdendir.
Pencereme.
Dur, dur bu değil, bu bu.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Biraz daha, biraz daha, biraz.
Pırpır ederken canlandı.
Allah Allah!
Bu çocuk bali çekmiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Bak yemin ediyorum.
İyiydi, bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi.
Dracula City dostum
<laughs> Vakit tamam gel. Bir dakika pardon.
Dracula City dostum sikiyim gecenizi. Boktan piyasanıza vermiyorum primi. otuz dört on beş mesafe söndürmeden çekiniz. Katliam tayfası yine toplandık her birimiz. Barikatlar baksana aybo saplar. Yeni bir duman bu farklı tatlar. Tiron Bugatti bastım son gaz siktim düzeni alttan almam. Al mesele sezon altta kalman. Wo altta kalman. Aybo yedi yüz doksan taşa.
Sessiz kalıntılar tıkırtıdan egona inik düş nefes al babaya domalmadan. Ciğerim sağlam dumansa var sıcak baba her kumarda var. Patlar bir gecede bataryalar yaklaşma bence kafan kanar. Sıcak kardeş her, her olayda var şeytan teklifi sunar bana. Tüm iblisler yanımdalar, zehirlerin tümü kanımda bak. Tanısan biraz kanım donar, ararsan beni yerim sokak. Ararsan beni yerim sokak. Tanırsın biraz kanım donar, zehirlerin tümü kanımda bak. Tüm iblisler yanımdalar.
Eyo Mike'da Y T B, Euro dolar Y T L. Çözülür her mesele, bir anda bineceğiz tepene. Düşmemi bekleme, çıkarttım arbede. Takılırım her gece sadece keyfine. Yalan ederim kralları, skip attım tüm kuralları. Sürdüğüm bende aklı kalır, her gece yeniden farklı kadın. Yazarım her an sözler.
Özel çocuk. Special man amına koyayım.
Oğlum Bone de mi söylüyor?
Evet evet.
Geldi geldi bize
Zaten ikiye söylüyor, üçe söylemiyor.
Yazarım her an sözler. Üstümüzde hep gözler. Respect Eray Big Bro. Baron Baba Tony Cross. Takılırız ışık loş. Orijinal olamam klon. Uçar kafa sanki drone. Ama geçeceğim kafa krom. Butterfly fate, this is bond made. Yeni bol main. Kendim oldum, yapamadım rol.
Mesela niye çok fazla kıskanıyorsun? Neyi, neyi mesela çok fazla kıskanırsın?
Butterfly Fate.
Yani ya gen- genellikle değil de kısmen diyeyim ben buna. Ama zaman zaman değil. Zaman zamandan daha e, dar.
Daha fazla.
Kanka bana şurada ne anlattığını bana bir biri söylesin ya.
Biz bilmiyoruz bak.
Biri-
Biz de yıllardır beraberiz, bilmiyoruz bak.
Bak birisi bana ne anlat
Neyi, neyi mesela çok fazla kıskanırsın?
Neyi çok fazla kıskanırsın diyorum sadece.
Yani ya gen- genellikle
Bir kere pıs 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 ne kanka? Şurada yaptı bak. Pıs pıs pıs.
ya gen- genellikle değil de kısmen diyeyim ben buna. Ama zaman zaman değil. Zaman zamandan daha e, dar.
Daha fazla.
Söyleyeyim mi sana?
Haklı.
Ya
Yer yer kıskanırım.
Ben anladım anladım. O ne? O ne?
Ne anlatıyor amına koyayım?
Kanka her zaman değil ara sıra kıskanırım demek yerine işte böyle bir şey çıkıyor ortaya.
Kendince açıklamaya çalışıyor.
Kemal sen Bone'deki şeyi fark ettin mi?
Özel çocuk.
Bone ciddi bir şey konuşmaya başladığında şunu yapıyor.
Neyi?
<clears throat> Bak iyi dikkatli bak. <laughs> Dikkatli bak, tamam mı? Bone ciddi bir konu konuşuyorsa <clears throat> yapıp duruyor.
Butterfly fate, this is bond made. Yeni bol main. Kendim oldum, yapamadım role play. Yeah, yeah.
Adım adım ilerler sarsarım yer yer sözler kafiyeli düşünceler sersem.
Oy! İyi girmiş baba burada.
Siker fedailiyim rap evrene girerken çöpüyle konuşur eder. Rahat oturamaz evimde titrer. Senin korkmana ise dört harf yeter. K N G L K N G L.
Kim geliyor?
Baran Kuş.
O geliyor.
O geliyor. M C Yarak.
Yeni tarzım benim hiç görmediniz böyle. Geceleri günah ama sabahına tövbe. Kalın bu gövde ve taşaklı yönde. Ben konuşuyorum üstadını bölme. Özendiğin hayat olur bana meslek. All night flex'in sürtüğüm esnek. Gizli ticaret. Gece backpack indirdim tüm hedefleri tek.
Uzun saçları sanki bir ibne.
Kırdığın tırnağı hep ilgi işte.
Keyif verdi bana borokunu sekmek.
Ekibim kangal her anı zirve.
Ne diyorsunuz oğlum?
Ha Kemal'im burası sana bir dakika.
Aa sen bilmiyorsun tabii.
Parlak can amında kan.
Ne diyorsun lan?
Diyor. Onlar diyor, ben demiyorum.
Neydi? Arkadan vurdum patladı zar mı? Öyle bir şeydi.
Arkadan soktum kılıcı patladı zar. Uzun
Ben şimdi var ya, bekle amına koyayım, size kimi çağıracağım, bekleyin diğer yayınlarda.
Bu diss Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun orospu çocukları.
İstediniz ha? Siz bunu istiyorsunuz ha? Senin ananı. Bekle bekle tamam. Demek öyle ha? Demek öyle.
Tüm hedefleri tek. Uzun saçları sanki bir ibne.
Kırdığın tırnağı hep ilgi iste.
Keyif verdi bana borokunu sekmek.
Ekibim kangal her anı zirve.
Parlak can senin amında kan.
Soktum kılıcı patladı zar.
Ormandasın ve benim kral.
Sikimi yalansın küçük bal.
Kanka çimpiyi attığın gibi şunlara da bir diss atsana amına koyayım.
Bu kadar.
Yerin dibine sok şunları bir ya.
Allah eğlenceli.
Yani beni yerin dibine soktuğunuz halim bu mu amına koyayım? Ben Çimpi'ye öyle bir diss attım ki adam bak ortalıktan silindi yok.
Adam belki genç olacak amına koyayım, kariyeri bitti.
<laughs> Kaç kişinin kariyerini bitirdik. Güzel güzel ama güzel. Güzel.
Arkadaşlar.
Evet. Çok şakaydı arkadaşlar.
Hepinize çok teşekkür
Bonnie'ye ne olmuş lan? He Bonnie pardon. Ulan ne kadar... Aa!
Arkada Şinasi ile Şükrü abinin karışım bir abi var, o kim?
<laughs> Allah Allah. Niye herkes birbirine benziyor enteresan bir derecede burada?
Ebo'nun tipe bak.
Ebo niye
Teşekkür ediyorum. Birazcık e, sancılı bir süreç oldu. E, dört saattir buradayız. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, bu arkadaşlarımın da emeklerini unutmayın.
Bu arkadaşlarım diyor adamlar adını unutmuş ama.
Bol müzik sizde ya.
E,
Zeon Necati.
Özkenar. E, çok, çok güzel. Eray Can Özkenar, Lil Eraycan. Ee, evet arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ebonivon.
Ebonivon.
Köpeklere de çok teşekkür ediyorum.
Onlara da teşekkür
Bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Güzel, güzel bir anı kalmış size ya. İleride silersiniz bunu utanıp ama şimdilik iyi yok. <laughs> Güzel bir anı olmuş.